Allah ve Resulüne savaş açmayı. Promosyona geçelim. Promosyon, maaşınızın o bankada alınma şartıyla size bankanın tahsis ettiği maaşınıza fazlalık. Promosyon bu, özeti bu. Tam olarak faiz mi bu? Tam olarak faiz de denemiyor buna. Neden? Senin yatırman lazım parayı. Yani beş yatırıp beş buçuk alacaksın. Ama sen yatırmıyorsun. Devlet senin namına o bankaya yatırıyor. Ama şart bu, buradan alacaksın. Bu şartla sana o parayı veriyor. Diyeceksin ki hediye midir? Böyle de tanımlayanlar oluyor. Din İşleri Yüksek Kurulu, bizim medrese kitaplarını beğenmeyenler var. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun fetvasını okuyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu'nun fetvasını aynen yazdım. Bankaların kamu veya özel sektörde çalışanlara çalıştığı kurumlar tarafından maaşlarını kendilerinden almayı tercih etmeleri karşılığında vermiş oldukları promosyonlar işleyiş bakımından faize tam olarak benzemese bile faiz şüphesinden de tam olarak uzak değildir. Karışık. Maaşı oradan almasam vermeyecek. E ben yatırmıyorum ama benim namıma. E ben şimdi gidip kurumuma şunu söyleyemiyorum. Ya ben bankadan almak istemiyorum. İl Özel İdareye gidip bakanlıktan almak istiyorum. Yok böyle. Beni mecbur tutuyor. Kurumsal olarak tamam bankadan alacağız. Ha faiz değilse bile diyor. Faizden de uzak değildir ha. Helal de değildir. Bu itibarla temel ihtiyaçlarını karşılayacak durumda olanların bu parayı kendileri ve bakmakla yükümlü oldukları yakınları için kullanmamaları, kullanmamaları, bilakis sahibi fakirlere vermeleri uygun olur. Promosyonu bankada bırakmayacaksın. Bankayı zengin etmeyeceksin. Alacaksın. Hiç sevap beklemeden bunu dağıtacaksın. Nereye verebilirsin? Devlet kurumlarına, Kızılay gibi, TİKA gibi. Hani fakire de pek bulaştırmamak için. Fakire de pek bulaştırmamak için. Çünkü şüpheli para ya. Ha fakire versen o mesul değil ama şüpheli. Efendim böyle yol köprü yapımlarına, işte tuvalet inşaatı, tuvalet temizliği, buralara harcamayı uygun görmüş. Alimlerin genel fetvası bu. Faiz değilse de faizden de uzak değildir. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun fetvası bu. Ben size daha da haram diyen bir sürü alim tanır, anlatırım. Hem de Türkiye'de otorite. İlmi konuda otorite hocalar söylerim. Haram diyor. Ben bak en yumuşağını söyledim. En yumuşağı da helal demiyor zaten. Bazı kurumlar, Diyanet İşleri Başkanlığı bunun başında geliyor. Talimat verdi. Karar çıkarttırdı. Dedi ki tüm personelimiz katılım bankalarından maaş alsınlar. Yani öyle rica değil. Talimat verdi. Ben Diyanet'te olduğum için Diyanet'i biliyorum. Başka kurumlar da bunu yaptı mı bilmiyorum. Yaptı diyorlar.
Neden böyle yaptı Diyanet? Faizli bankaya bulaşma diye. Zaten her tarafımız girmiş çıkmış faize. Bari katılım bankasından al. Hani biraz böyle ortalığı temizleyelim, toparlayalım. Güzel bir hareket mi bu? Tabii ki güzel bir hareket ya. Yani safını belli edeceksin arkadaş. Çalıştığın sonra bazı kurumlar, sırf Diyanet'te değil başka kurumlarda da var. Kurumların bazı sendikaları kurumunu gidip mahkemeye verdi. Niye verdi biliyor musun? Biz katılım bankasından maaş almak istemiyoruz. Biz faizli bankadan almak istiyoruz. Çünkü promosyonu daha çok veriyorlar dedi. Çünkü katılım bankaları az veriyor. bin lira, iki bin lira, üç bin lira, dört bin lira vereni duydum. Bize de veriyorlar çünkü. Çünkü biz bankaya karışamıyoruz. Maalesef sendikalar karışıyor nereden alacağımızı. Ben hiçbir sendikaya üye değilim. Ehli sünnet, dini bütün, devletine, milletine bağlı tüm sendikalara desteğim. Ama hiçbir sendikacı değilim. Aman hocam bu konuya girme, sendikaları kendine düşman etme dediler bana. Lan dedim, Allah ve Resulüne savaş açmış adamlara düşmanlık etmekten daha güzel bir şey var mı ya? Ben Allah'ın kitabını savunuyorum. Peygamberin hakkını savunuyorum. Falancadan filancadan korkarsam Allah bunu çıkarmasın bir daha buraya. Onlardan mı korkacağım? Adamlar gitmiş, kurumu mahkemeye vermiş. Biz faiz alacağız. on beş bin altı yüz liraya anlaşmışlar. Ve bu marifetlerini de çarşaf çarşaf mahkeme kararını yayınladılar. Çarşaf çarşaf, gururla. Yani şunu yaptılar. Ey millet, bakın mahkemeyi biz kazandık. Allah ve Resulüne savaş açtık ve biz kazandık. on beş bin altı yüz lira alacağız. Bazıları da hoşuna gitti. Ben hesap yaptım. Kimi banka üç yıllığına on beş bin altı yüz lira vermiş. Kimi banka beş yıllığına on beş bin altı yüz vermiş. Matematiğim çok sağlam değil. Eğer üç yıl anlaşırsan on beş bin altı yüz bir cash veriyor, peşin veriyor. Aylık dört yüz on altı liraya geliyor. Eğer beş yıllığına anlaşıyorsan iki yüz elli liraya geliyor. Aylık. Ulan ayda dört yüz liraya, ayda iki yüz elli liraya mı savaş açtın Allah ve Resulüne sen? Bu kadar mı basitsin sen? iki yüz elli lira aylık iki yüz elli liraya tekabül edecek. Sen, senin Allah ve Resul sevgin, peygamber sevgin, din diyanet sevgin, Kur'an sevgin, sahabi sevgin iki yüz elli liralık mı? Sen dinini iki yüz elli liraya mı satıyorsun ayda? Bir de bunu marifetmiş gibi ilan ediyor. Kurumu mahkemeye verdim, ben kazandım. Allah razı olsun. Diyanet İşleri Başkanlığı tekrar geri mahkemeye verdi. O kararı da iptal ettirdi. Onlar bir daha verecekler. Böyle gidiyor işte, bunlarla uğraşıyoruz. Senin din adamlarına faiz yedirmeye hakkın mı var ya? Promosyonun faiz olma ihtimali çok yüksek. Faiz diyenler çok alimlerimizden. Bak ben Din İşleri Yüksek Kurulu'nu söyledim. Kur'an'ı tekmelemeyeceksiniz. Allah ve Resulüne savaş açmayacaksınız.
O kadar ciddi bir mesele ki bu. Ama gel gelelim şimdi bizim Müslümanlar